Abi selamünaleyküm. Öncelikle ben Siirt'te yaşıyorum ve bizim Siirt'e 35 kilometre uzaklığında bir köyümüz var. Ama ne yazık ki köy terk edilmiş durumda ve 26 senedir kimse o köye gitmiyor. Sebebi ise söylentilere göre bizim köyde çok güzel bir kız varmış ve herkes ona aşıkmış. O ise sadece birini seviyormuş. Sevdiği kişi askere gitmiş ve bir süre sonra geceleyin kızın kapısının önüne gelip ona onu çok özlediğini ve onun için askerden kaçtığını söylemiş. Ayrıca kimsenin askerden kaçtığını bilmemesi gerektiğini de eklemiş. Bizim bu kız da kabul etmiş ve tamam demiş. Çocuk da ben bir süre ormanda kalacağım. Ondan sonra bir ev tuttuğumda birlikte gideriz demiş. Kız yine tamam demiş. Ancak meğer o çocuk aslında cinler tarafından ele geçirilmiş ve kızın yanına bu şekilde gelmiş. Daha sonra kız çocukla ormanda bir süre yaşamış. Bir gün kız eve dönmüş ve çocuk tekrar ormana gitmiş. Ancak o günden sonra bir daha birbirlerini görememişler. Bir süre sonra kız hamile kalmış. Zamanla karnı da büyüyünce her şey ortaya çıkmış. Kız durumu köylülere anlatmak zorunda kalmış. Ama köylülerden biri çocuğun hala askerde olduğuna dair birçok fotoğraf göstermiş. Bunun üzerine köylüler kızın yalan söylediğine inanmış. Her ne kadar kız yalan söylemedim, ben doğruyu söylüyorum dese de köylüler ona inanmamışlar ve köyün namusunu kirlettiğini iddia etmişler. Sonunda köylüler kızı köyün mezarlığının arkasında bulunan derin bir kuyuya atmışlar.